Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok sevilen şerbetli tatlılardan biri olan şam tatlısı ile karşınızdayım. Hadi tarife geçelim. 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2,5 su bardağı irmik, 1 çay kaşığı karbonat, 1 paket vanilin. Malzemelerimizi güzelce karıştıralım. 1 su bardağı un ekleyelim. Spatula yardımıyla kolay bir şekilde karıştırabilirsiniz. Borcamımızı güzelce yağlayalım. Karışımımızı borcamımıza güzelce yayalım. Fıstıklarımızı yerleştirelim.
Önceden ısıttığımız 180 derece fırında 40 dakika pişirelim. Tatlımızın şerbetini hazırlayalım. 2,5 su bardağı şeker ve 2,5 su bardağı suyu tenceremize alıp güzelce kaynatalım. Kaynayan şerbetimize bir dilim limon atalım. 5 dakika daha bu şekilde kaynatıp altını kapatalım. Tatlımızın ilk sıcaklığı çıktıktan sonra dilimleyelim ve şerbetimizi dökelim. Tatlımızın üzerine bir tepsi kapatalım ve birkaç saat soğumaya bırakalım. Şam tatlımız servise hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.